This is the day, this is the occasion, the final of the twenty twenty-four UEFA European Championship.
beIN THE Cup'tan herkese merhabalar, hoş geldiniz bir kez daha. Heyecan devam ediyor Euro iki bin yirmi dörtte. Bizde de aynı şekilde heyecan tüm hızıyla sürüyor. Bugün Burak Bilgin'le Kaan Demirel bir anlamda kapışacaklar. Bakalım maçın sonucunda kazanan kim olacak? Evet, son on altı tur heyecanı başladı Euro iki bin yirmi dörtte. İngiltere ile Slovakya karşı karşıya gelecek ve şimdi Kaan'la Burak takım seçecekler ama öncelikle İngiltere seçen herhalde büyük bir avantaj elde
Taş kağıt makas.
Evet.
edecek. Ha, ne dersiniz?
Şu ana kadar ben sadece taş kağıt makasları kazanabildim abi.
Ama kazandığında da hep underdog takımları seçti.
<laughs> Hiçbir maçı kazanamadım.
Yani hep e, daha düşük profilli takımları seçti.
Mütevazı davranıyor.
Ondan dolayı ben ne olursa olsun Kaan'ın bu kez İngiltere'ye almasını rica edeceğim.
Evet. Kazanırsa.
Kazan...
Taş kağıt makas yapalım.
Yok.
Kazanırsam İngiltere'yi alayım.
Sen peki kazanırsan aynı mütevazılığı gösterir misin bugün? Yoksa İngiltere'yi mi alırsın?
Yok ben ben de Slovakya. Ben Slovakya'yı alacağım zaten kazanırsam da.
Ha, öyle mi?
Allah Allah.
Yani bu çocuk abi sürekli underdog peşinde koştu. Ben artık yani bu takımla yenebilirsem yeneceğim.
Tamam.
Peki, hadi bakalım.
Göreceğiz.
Taş. Tamam, İngil İngiltere'yi seçiyorum.
Zaten. <laughs>
Evet, İngiltere. Kaan Demirel İngiltere, Burak Bilgin Slovakya ile.
Benim zaten seçiliydi.
Evet, Slovakya grupta Belçika'yı yenerek sürpriz yaparak başlamıştı bir anlamda turnuvaya. Şimdi bir sürprizin daha peşinde. Burak Bilgin'le bu sürprizi gerçekleştirebilecek mi? Yoksa artık Kaan yenilmezlik, hep yenildiği turnuvalarda, maçlarda artık kazanıp bir düzlüğe çıkabilecek mi göreceğiz rakipleri karşısında.
Bir de tabii bugün başka bir görevim daha var. İngiltere'ye bakalım güzel bir futbol oynatabilecek mi?
Evet, sadece iki gol atabildiler grupta.
En zoru da o zaten.
Yani oyuncu tercihleri açısından bayağı eleştirildi Gareth Southgate'te. Yani en fazla gol katkısı veren Premier Lig'de Cole Palmer'a ilk iki maçta hiç süre vermemesi özellikle benim de çok eleştirdiğim konulardan biriydi.
Taraftarlar da çok isyan ettiler.
Bir Slovakya tehlikesi ve nefis bir gol. Burak Bilgin perdeyi açıyor değerli izleyiciler.
İngil İngiltere burada da çok kötü başladı ya.
İngiltere hemen bir karşılık verme amacında. Santra sonrası klasiktir. Hemen bir pozisyon gelir illaki. Ama çok sağlam duruyor Slovakya savunması. İngiltere savunması biraz alan paylaşımında sıkıntı yaşıyor gibi.
Yenmek için kesinlikle ikiden fazla gol atmam <laughs> gerekecek. Savunma sinyal veriyor.
Bir gol daha kesin yerim diyorsun yani.
Kesin abi. Savunma şu an.
Senin Arda'yla olan maç nasıl bitmişti?
Arda ile olan maçı Arda kazandı. iki bir.
Ama bir sıfırı ben gördüm sonra aman.
Sonra e, son dakikalara doğru güzel bir gol attı Arda.
Hmm.
Zaten hala o golü anlatıyor her yerde.
<laughs> İlk golde de bayağı bir şovunu yaptığını <laughs> gördüm de sonrasını bilmiyorum.
Ya, tabii canım aynen.
Ama sanki bu FIFA geçen seneye göre biraz daha enteresan.
Zor mu?
Ya oyuncu kullanımı açısından daha rahat ama savunma anlamında çok zor bence ya. Yani
Ben biraz daha beğendim geçen seneye göre.
ben de daha çok beğendim ama abi savunma yapmak yani çok zor ya.
Evet, ben çok zorlanıyorum savunma yapmakta.
Evet, biraz daha beceriye bırakmış o işi. Oynayanın becerisine bırakmışlar.
İşte o beceri de bende çok olmadığı <laughs> için.
Oo. Bir büyük tehlike daha yaşadı İngiltere kalesi. Şimdi iyi bir fırsat.
Ama İngiltere'de isimler çok büyük abi.
Saka.
Sakalar, Arnold'lar.
İçeride neden kimse yok?
İçeride kimse yok. Zaten ortada dışarı gitti.
<laughs> Bile.
Ay! Havadan geçit vermiyor Slovakya.
Şu kadar gelip atamamak da yoruyor insanı ya.
Yani baskıyı gerçekten hissediyorum şu an buram buram.
Evet. Slovakya yine etkili gelme çabasında ama savunma sağlam durdu. Yine İngiltere'de bu kez.
İki oyuncu birbirine.
Bellingham da bir böyle bir şey sanki ya. Biraz hayal kırıklığı.
Turnuvada evet abi ya.
Beklentinin altında yani.
Yani ilk maç biraz daha tabii tabii.
Real Madrid'deki performansı
Ya ama milli takıma geçtikleri an o müthiş uyum, e, kendi takımlarındaki uyumu bekliyorlar ya. Belki ondan yani.
o var. Bir de sanki beklentiler çok yüksek oluyor. Onun da bence daha çok genç çocuklar ya bunlar.
Öyle. Yani hem öyle hem de böyle bir, bir iki tane böyle birbirine yakın iyi oynayabilecek oyunu oturtabilen takım olunca hemen kendini hissettiriyor zaten. Çünkü bir bütün oluşturmaları çok zor bu kadar kısa sürede.
Yani yapan ülkeler var. İspanya mesela bayağı kulüp takımı gibi oynuyor bazen.
Evet.
Ya onların D N A'sında var ama ya. Yani
Ya hala bu kadar ant- şey antrenman olsun, hazırlık maçları olsun halen daha şey e, doğru takım oturtma, doğru oyun anlayıp kurgusunu oturtma çabasındalar ya, o bana çok şey
Evet.
evet, inanılmaz.
geliyor. Yani artık oturmuş olması lazım ya, burası milli takım yani oyuncu tercihi konusunda olsun. Oo, bu müthiş pas.
Oo, o neydi öyle ya?
Çok iyi gördü.
Bu nasıl bir vizyondur?
Ha!
Evet.
Yine
Foden bıraktı. Beraberlik geldi. Bellingham işte çıktı sahneye.
Turnuvadaki ilk golünü attı.
yapmayın, yapmayın.
<laughs>
Zor zamanlarda sahneye çıkıyor Bellingham.
Servet Shevchenko eşleşmesi geldi aklıma.
İngiltere'yi acaba ilkten mi aldı? Bir de ikinci fırsat geldi. Aa, müthiş bir kurtarış.
Harry Kane'de de sıkıntı var ya.
Evet.
Turnuvada.
Direkt yani Harry Kane'in uğursuzluğu mudur nedir artık?
Evet.
Vallahi inanmaya başladım yani. Bayern Münih'in de şampiyon olamamasından sonra.
İnsanlar Leverkusen'in başarısından daha çok <laughs> Harry Kane'in başarısızlığının sanki sebep olduğunu düşünmeye başlıyor.
<laughs> Evet.
O biraz korkutucu.
Halbuki böyle Bayer Leverkusen takımı yani. Kim olsa şampiyon olurdu herhalde.
Yani acayip bir kanat profilleri vardı. Zaten Xabi hocam da çok iyi hazırlanmıştı lige.
Evet.
Ama olmaz ki ya. Yok artık.
Son yarım saatin içindeyiz. Bir değişiklik geliyor.
Vazgeçti.
Ha, vazgeçti.
<laughs> Oyuncuyu önce ısınmaya gönderdim, sonra hemen geri çağırdım.
Alexander Arnold. Orta sahada oynattı onu geri Southgate. Saka şimdi zorluyor İngiltere. Sol kanada doğru iyi bir top. Trippier indirdi. Foden gol pozisyonu. Of, aman Allah'ım müthiş
Ah be Foden.
Yani Foden'ın sağ ayağıyla bu kadar
kaçtı.
Yani
ısrar etmek
Foden. İngiltere'nin ileri üçlüsü şu ana kadar beklentilerin altında kaldı.
Foden sezon boyunca bunlardan çok attı ama burada <laughs> atamıyor.
Evet.
Eyvah eyvah.
<laughs> çok iyi.
Formadan çekme olsaydı hemen <laughs> formadan çekecektim ya.
Sanki maç içinde İngiltere'nin savunması birkaç seviye yükselmiş gibi.
Bence de çok çok daha iyi oldu.
Evet gidiyor Harry Kane. İyi açtı önünü ama yine savunmada sağlam duruyor Slovakya. Lobotka. Ayağında çok tuttu.
Aynen öyle. O böyle <laughs> baskı yapmaya başladı ki.
Evet orta alanda müthiş oynuyor İngiltere şimdi.
Kaan
Bir gol fırsatı. Harry Kane verdi pası, aldı at dedi.
kaçtı. Kaçtı.
Top ağlarda. Rice atıyor.
Geri döndük.
İngiltere geri dönüyor. iki bir yaptı durumu.
Harry Kane de ne kadar iyi bir takım arkadaşı olduğunu gösterdi Allah.
İşte Harry Kane. Bencilce davranmadı.
O kadar eleştirdik çocuğu hemen. <laughs>
Atıp kahraman olabilirdi ama pas vermeyi, asist yapmayı tercih etti. Böyle kahraman oldu.
Declan Rice'a ne diyorsunuz ya? Çok acayip bir oyuncu değil mi?
Çok.
Evet, Slovakya son bölümde beraberlik ararken kalesinde de tehlikeler görme riskiyle karşı karşıya. İkinci yarıda pek fazla gidemediler. Ceza sahasına topu sokamadılar. Bir fırsat şimdi. İyi paslar. Doğru hareketler. Hakem avantaja bırakmıştı ama faulü verdi şimdi.
Eyvah eyvah.
Aman ya.
İyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyoruz. Bakalım. Oo, bir korner.
Son anda araya girdi.
Son anlarda beraberlik golünü arıyor Slovakya. İyi bir orta, kaleci boşa çıktı, topu ağlarla, inanılmaz.
Kaleci ne?
<laughs> Çok büyük hata. iki ikiye getirdi skoru Slovakya.
İnanılmaz ya.
Müthiş sevinç.
Evet. Şu an editörümüz ve kameramız çok üzgün çünkü maç uzarsa bir sonraki yayına geç kalacaklar ama özür dilerim.
<laughs>
Belki de belki de uzamaz.
Hemen aç kaleyi. <laughs> Burak'cığım.
Oo.
Evet. Son bir fırsat artık belki de. Rice çok serin kanlı. Foden önünü açtı, vurdu az farkla dışarıya. Evet, maç uzatmaya doğru gidiyor. Skriniar. Walker son bir fırsat daha olur mu? Saka gitmeye çalışıyor. Kurtardı kendini Saka. İçeriye ortayı yaptı. Savunma karşılıyor ve bir uzatma izleyeceğiz İngiltere-Slovakya mücadelesinde.
İkimiz de değişiklik yapmıyoruz yalnız uzatmalarda.
Ama çok keyifli bir maç oldu. İki tarafa da gitti geldi.
Yok yani bence ikinci yarıda Kaan inanılmaz iyi savunma yaptı.
Benim son dakika son dakikalarda yediğim goller zaten
Ben bayağı bir yarım pozisyondan falan
Kaleci kendi mi çıktı, sen mi çıkarttın?
meşhurdur ya. Ben çıkardım ha. <laughs> Alabilir gibi. Sonradan orta dışarıya doğru dön dönünce şaşırdım.
Evet. İyi paslar Bellingham. Yükseltti savunma arkasına. Çok soğukkanlı.
aklıma bir geri pas geldi ama.
Çeyrek finali arıyor Slovakya. Harika bir pas. Nefis bir derin top. Dar bir açı. Oradan bir aşırtma. Aman Allah'ım.
Ne yaptın abi? Rüyanda mı gördün o golü? Nasıl? <laughs>
Evet, orada bir uzak direği gördüm ama.
Turnuvanın en güzel gollerinden biri olabilirdi. Bu nedir? Bunu anlayamadık.
O <laughs> evet.
Sağ kanada atılan bir uzun pastı.
Bir anlaşmazlık oldu.
Evet. Offside.
Acaba penaltılar mı belirleyecek çeyrek finale yükselen takımı? Nefis bir koşu var. Bellingham oynamadı.
Israr etti hakikaten.
Israr etti. Bellingham
Ah be.
bulamadı çerçeveyi. İlk uzatma devresi bitmek üzere. iki ikilik eşitlik bozulmadı.
Kuço'nun kucağına.
Büyük bir çekişme var. Artık geri dönüşü olmayan dakikalar. Golü bulan turu geçer gibi.
Maç nasıl geçer sizce yarın? Bence yarın aşağı yukarı böyle olur maç gibi geliyor bana.
Olabilir.
İngiltere kolay kazanamayacak gibi hissediyorum.
Bence de öyle zaten. Kolay maç olmayacaktır. Pickford. Güzel bir fake geldi. Oo. Burak Bilgin'den şık hareketler. Şimdi bir Rice kontrata
Ama bu kadar.
Yanlış yere attı.
çıkaramıyor İngiltere'yi.
O kadar hızlı ki <laughs> gerçekten İngilizler, bir çalım atayım desem geride kalıyoruz.
Foden. Doğru pas. Bellingham. Kane, Saka'ya. İngiltere etkili geldi. Sol kanatta Foden yine. Ekstra pas Bellingham.
Çok iyi pas.
Müthiş gol, direğin içine çarptı, ağlara gitti. Yine Bellingham.
Hey Jude, don't say goodbye diyorum ben de.
Maça damgasını vuruyor.
<laughs> Şarkı var diye Beatles'ın. Don't say goodbye.
Hatalı tercihlerden sonra artık gol atması lazımdı Bellingham'ın.
üç iki önde İngiltere. Bakalım Slovakya kalan sürede maçı uzatmaya, daha doğrusu penaltılara götürme şansını yakalayabilecek mi? Biraz moralman yıkıldı Slovakya. Foden dördü bulurum daha da rahatlarım diyor. İngiltere direkt çarptı, bu kez dışarı gitti.
Abi Holoşko yok mu ya? Holo, onu
<laughs> Evet, en keyifli maçlardan biri oldu gerçekten.
<laughs> İnanılmaz.
Tebrik ediyorum.
Gücünü tam göstermedin gibi ikinci yarıda ama.
Kaan ve Burak.
Ya yok yok, ben denedim yani olmadı.
Evet, Slovakya elinden geleni yaptı ama İngiltere tabii ki Bellingham'la ağırlığını koydu. Kaan, bir iki cümle alalım.
Evet abi, ilk galibiyetimi aldığım için mutluyum. İngiltere de bence turnuvanın kalan bölümüne göre en iyi maçını oynadı. Özellikle ikinci yarıda.
Evet, bakalım gerçekte ne olacak? İzleyip göreceğiz. Kaan'ı tebrik ediyorum. beIN the Cup heyecanı devam edecek değerli izleyiciler. Şimdilik hoşça kalın.
This is the day, this is the occasion, the final of the twenty twenty-four UEFA European Championship.